Merhaba, hiç düşündünüz mü? Her gün tükettiğimiz bazı masum görünen yiyeceklerin prostat sağlığımızı fark etmeden bozuyor olabileceğini? elli yaş üzerindeki erkeklerin yarısından fazlası prostatla ilgili bir sorun yaşıyor. Gece sık sık tuvalete kalkma, idrar yaparken zorlanma, pelvik bölgede baskı hissi ve bunların çoğu düşündüğünüzden çok daha fazla beslenmeyle ilişkili. Bugün size prostat sağlığını sessizce bozan beş tehlikeli yiyeceği anlatacağım. Ve listede öyle bir yiyecek var ki hepimiz onu her gün tüketiyoruz ama etkisini kimse bilmiyor. bir. İşlenmiş etler. Sucuk, salam, sosis, pastırma çoğumuz seviyoruz. Ama bu yiyeceklerin içinde nitrat ve nitrit adı verilen katkı maddeleri bulunuyor. Bu maddeler vücutta kronik inflamasyonu artırıyor. İnflamasyon yükseldikçe prostat dokusu daha kolay büyüyor. Ayrıca işlenmiş etlerin sodyum oranı çok yüksek. Bu da idrar yollarında şişkinlik ve tahriş oluşturabiliyor. Bilimsel çalışmalar düzenli işlenmiş et tüketen erkeklerde B P H riskinin arttığını gösteriyor. Daha sağlıklı bir alternatif mi? Taze tavuk, hindi ve balık hem inflamasyonu azaltır hem de prostatı korur. Bölüm iki. Aşırı alkol. Alkol sadece karaciğeri değil, prostatı da etkiliyor. Hormon dengesini bozuyor, idrar yollarını tahriş ediyor ve gece tuvalete kalkma ihtiyacını artırıyor. Araştırmalar, günde iki bardaktan fazla içen erkeklerde agresif prostat kanseri riskinin yükseldiğini söylüyor. Haftada birkaç gün alkolü azaltmak bile büyük bir fark yaratır. İçtiğinizde de mutlaka su ile dengelemeyi unutmayın. Bölüm üç. Tam yağlı süt ürünleri. Tam yağlı süt, peynir ve tereyağı, bu yiyecekler yüksek doymuş yağ içeriyor. Doymuş yağlar prostat dokusunda inflamasyon oluşturabilir. Aşırı süt tüketimi ise D vitamini seviyesini düşürebilir. Bu durum hücre büyümesinin düzenini bozabilir. Süt ürünlerini tamamen bırakmak zorunda değilsiniz. Ama az yağlı seçeneklere yönelmek prostat için çok daha dost bir tercihtir. Bölüm dört. Rafine bitkisel yağlar, ayçiçeği, mısır ve soya yağları. Yüksek miktarda omega altı içerir. Omega altı tek başına zararlı değildir. Ama çok fazla alınırsa kronik inflamasyonu tetikler. Bu inflamasyon prostat büyümesini hızlandırabilir. Ayrıca bu yağlar yüksek ısıda okside olur. Oksidasyon, hücrelere zarar veren serbest radikaller oluşturur. Prostat dostu yağlar hangileri? Zeytinyağı ve avokado yağı. Bölüm beş. Rafine şeker. En tehlikelisi. Ve geldik listenin en tehlikeli maddesine, rafine şeker. Şeker kan şekerini aniden yükseltir. İnsülin dalgalanmaları inflamasyonu artırır. Bu durum prostatın büyümesini kolaylaştırır. Ayrıca şeker sadece tatlılarda değil, hazır yoğurtlarda, soslarda, ekmeklerde, atıştırmalıklarda bile gizlidir. Etiket okumak, şeker tüketimini azaltmak, prostat için yapılacak en büyük iyiliklerden biridir.
Bölüm altı. Prostatı koruyan yedi öneri. Peki prostatı korumak için neler yapabiliriz? Likopen için domates ve karpuz, brokoli, karnabahar gibi detoks etkili sebzeler, omega üç kaynaklarını artırın, günlük yirmi ila otuz dakika yürüyüş, Kegel egzersizleri ile idrar kontrolünü güçlendirin, stresi azaltarak inflamasyonu düşürün. Her gece yedi ila dokuz saat kaliteli uyku küçük değişiklikler büyük sonuçlara dönüşebilir. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa, videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve sorularınız varsa sormayı unutmayın. Her hafta yeni sağlık dolu ipuçları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.